Herkese yepyeni bir Shiba Coin videosundan merhaba dostlar. Hacmimiz gerçekten inanılmaz şekilde artıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve Shiba Coin çok güzel bir tweet attı. Onun gizemini şu an çözülmeye çalışıyor. Fakat güzel bir ortaklık geliyor olabilir. Bunun şerefine beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız da çok sevinirim. Bu kanalda bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapıp yapmamak tamamen size aittir. Hacim gerçekten inanılmaz artıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizleri seviyorum. Abone olup like vermeyi unutmayın. Bu benim için önemli. Çok teşekkür ederim. kırk bandında tutunmayı başardık arkadaşlar. Hemen şuradan kripto coin nokta com'a bakıyoruz. Gizem artıyor. Shiba Inu dev şirkette mi ortak olacak? Shiba Inu topluluğu meme kripto para biriminin resmi Twitter hesabından yayınlanan Friendship hashtag ile karşılaştı ve neler olduğunu merak etti. Bazılarına göre bu hashtag Shiba'nın ünlü bir şirket potansiyel bir ortaklık kurabileceğini işaret ediyor. Shiba Inu topluluğu hashtag gizemini çözmeye çalışıyor. Geçtiğimiz gün Twitter'da Shiba ile hareketli bir etiket Shiba'nın arkasındaki ekip tarafından paylaşıldı. Friendship hashtag'in neyi anlatıyor olabileceğine dair çeşitli iddialar öne sürüldü. Bazı Shiba yatırımcılarına göre elektronik parakende devi Newegg ile potansiyel bir ortaklığa işaret edebilecek yumurta emojisi eşlik ediyor. Friendship gördüğünüz gibi arkadaşlar Shiba attı. Aynı tweet baş geliştirici Shytoshi Kusama tarafından yayınlandı. Topluluk içindeki beklentiyi arttırdı. Her iki tweet de yazıldığı sırada binlerce yanıtla birlikte dokuz binden fazla beğeni aldı. Crypto coin nokta com olarak bildiğimiz üzere Newegg geçen cumartesi her iki hesabını da etiketledi. Bu durum şirketin bir ödeme seçeneği olarak Shiba eklemesine yönelik söylentilere yol açtı. Shiba Inu token'ın resmi hesabı Perşembe günü kademeli olarak yanan bir dizi ampul gösteren on altı saniyelik bir fragman yayınladı. Topluluk bunu potansiyel bir ortaklıkla ilgili olabileceği konusunda spekülasyon yapmaya başladı. Video klipte ayrıca görünüşte W B E, V kelimelerini birleştiren bir logo vardı. Perşembe günü Kusama Shiba Inu Games hakkında bir Medium blog yazısı yayınlayacağını ve oyun stüdyosu ile çalışacak bir danışmanı ilan edeceğini tweetledi. Bazıları baş harflerinden yola çıkarak Amerikan video oyunu yayıncısı e, Activision eski başkanı yardımcısı William Volk olabileceğini öne sürdü. Bunlar güzel haberler arkadaşlar. Hacim de gerçekten inanılmaz artıyor. Umarım e, kazanabilirsiniz. Bizler de kazanırız. Tabii ki de size üzecek rakamlarla asla oynamanızı istemiyorum. Sizleri seviyorum. Abone olup like vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.